Evet, iki bin yediydi Serkan'la tanıştığımda. Ee, gerçekten evet, çok uzun, çok uzun.
Bayağı da uzun hikaye. Ne diyorsun?
Evet, iki bin yedide tanıştık ve normal arkadaş olarak tanıştık.
Tamam.
Sonrasında işte böyle mesajlaşarak vesaire falan görüşmeye başladık. Onun müzisyen oluşu, e, benim müzisyen oluşum, birbirimizi besleme, e, beslediğimiz yer bize o kadar iyi geldi ki.
Evet. Evet.
Sonrasında da hep böyle aslında müzik üzerinden başlamış bir şey çok bambaşka bir dostluğa, arkadaşlığa, aşk ilişkisine, e, döndü.
Döndü. Sonra?
Sonra iki bin on sekizde bir boşandık.
Bir önce evlendiniz.
E tabii iki bin on üçte evlendik, iki bin on sekizde sonra bir boşandık.
Beş sene sonra boşandınız.
Beş sene sonra boşandık. Neden diyeceksin?
Neden?
Çünkü herkes hata yapabiliyor yani hayatta. Ee, Serkan'ın da o dönemde böyle çok hızlı bir hayatı başlamıştı aranjör olarak da.
Hmm.
E, ben de kıskanç biriydim tabii ki.
Seven kıskanır yani, değil mi?
Yani evet, seven insan kıskanıyor.
Ya hırpalamadığın sürece, saygısızlık yapmadığın sürece ben sev-, seven birinin böyle çok şuursuzca ya istediğin yere gidebilirsin, istediklerine gezebilirsin falan.
Yapamazsın. Yok yok öyle bir şey yok.
Öyle bir dünya bence yok yani.
Ben de, ben de inanmıyorum ona. Ee, benim biraz da böyle işte kıskançlığım sebebiyle, e, dedim ki ha öyle mi, tamam böyle mi davranıyorsun, o zaman ben de seni boşarım diye. <laughs>
Çok iyi.
Öyle oldu.
Ya çok iyiden kastım boşanmak iyidir anlamında değil, yanlış anlamayın ne olur.
<laughs>
Sonu güzel olduğu için çok iyi diyorum.
Sonra dokuz ay boyunca tabii o, e, işte dediğim gibi o telafi etme, Serkan'ın onu telafi etme çabası aslına bakarsan. O durumu toparlamak isteyişi, e, ve onu çok güzel bir yerden yapışı bana tekrar şey oldu.
Tamam. Evet.
Hı, tamam o zaman affedebilirim falan diye yani.
Ay hadi gel. <chuckles> Hadi barışalım.
Hani hadi barışalım gibi bir nokta.
iki bin on dokuzda barıştınız.
Evet, iki bin on dokuzda dokuz ay sonra barıştık.
Ah kalbim.
Aynen.
Çok daha aşıksınız.
<chuckles> Hala da öyleyiz mesela. Bir şey olur ve hani şimdi artık boşayacağım da diyemiyorum. <chuckles> Seni bu evden gönderirim falan diye.
Bak ya. Çok da deme ama ya.
Evet, e, demiyorum, demiyorum artık. Ama bazen de böyle damarıma bastı mı?
Evet, çok da deme.
Ya benim öyle bir yapım var yani.
Şey gibi çünkü bu, bu, bu böyle ayrılmalar, boşanma cümleleri gerçekten artık net kurulduğunda hareket, aksiyon almanı gerektiren şeyler ya.
Bizimki öyle olmadı ya.
İşte
Vallahi bizimki öyle olmadı.
sizinki severek ayrılalım.
Severek ayrılalım gibi bir şey oldu yani. İnatla oldu aslında. Benim inadımla oldu. Biz boşanmaya gittiğimizde de çok komik bir an yaşandı. Serkan böyle gözümün içine baktı. Gerçekten yapacak mısın bunu falan diyordu bana hala. İnanmıyordu yani yapacağım. Yo yapacağım, görürsün yapacağım falan demiştim yani böyle.
Nasıl yaralanmışsan kıyamam sana ya.
<laughs> Böyle bir yerdeydi benim için yani. Dediğim gibi çok da zaten sürmedi.
Evet.
Hemen de barıştık sonrasında. Onun üstüne de güzel şarkılar yapıldı ama.
Şimdi onu diyecektim.
<chuckles>
Ne şarkı yaptınız o dönem çok merak ediyorum. Kesin çıktı bir sürü şey.
Yani daha iyi mesela o dönemin şarkısıydı. Yani Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyiydi.
Hmm.
Böyle arada kalmış hani. Tam böyle bir hani, e, ruhumu anlatan, tam duygumu anlatan şarkılardan biridir.
A! O yazdı mı?
O zaten, e, herhalde hayatında, e, bir tane söz yazarak beste yaptı. O da e, sevgili Aydın Kurtoğlu'nun Yak şarkısı. Ne varsa kalbinde yak gitsin anıları. Bir değil bin kere geçtik o yolları. Kim geri getirecek kaybolan yılları söyle diye.
Allah'tan yıl olmadan barışmışsınız.
Yani.
dokuz ayda çok zaman kaybı olmamış.
<laughs>
Bu iyi bir şey.
O öncesinde yazmıştı o şarkıyı ama yani hani bir tane şarkı yaptı.
Ha.
Onun dışında işte onun da yaptığı tabii ki çok güzel besteler var. Ee, İhtimaller e, çok güzel bir şa-, bestedir.
Of.
Çok güzel bir şarkıdır. Ee, sevgili Hakkı Yalçın'la beraber yaptıkları. Onun da yaptığı şarkılar var yani.
Güzel, güzel.
Evet.
Tatlısınız tatlı. Allah bozmasın. Şimdi ama diyorsun ki evlenmeyelim böyle iyi mi?
Teşekkürler. Hiç öyle bir şey demiyorum. Geçen bir programa katılmışlar sakiler olarak. Orada demiş ki biz bu sene evleniyoruz. Ben dedim ki bana niye söylemedin?
Keşke haberim olsaydı.
Aynı programa ben de katıldım. Diyorum ki keşke haberim olsa. Bana bir şey söyleme Deniz.
E, program üzerinden evlilik teklif etmiş çocuk. Ne yapsın?
Falan.
Korkuyor demek ki senden biraz.
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Sanırım çekiniyor biraz.
Sanırım biraz çekiniyor.
Bu sefer seninle kesin evlilik sözleşmesi yapacak. Beni boşayamazsın diye.
Yapabilir. Böyle şeyler bekliyorum.
Ben olsam yaparım. Boşanacağım yok, ayrılacağım yok, evden çıkacaksın yok.
<laughs>
Bunlar şartıyla ben seninle evlenirim diye.
Ay çok, çok, çok hoş gerçekten.
Kıyamam ama yani aşık olan birine de bu sık sık yapılması.
<laughs> Yok daha yapmıyorum zaten diye. Şu an çok başka bir yere evrildi.
Evet. Şimdi onu söyleyeceğim. Yani yaş ve hayatın belli dönemlerinde kafa karışıklıkları oluyor. E, o noktada aslında işte kalabiliyor olmak hikayenin içinde.
Kesinlikle. Şu an o kadar bambaşka bir yerde, yerdeki ilişki, yani nazar değmesin tabii ki de, hani, e, birbirimize çok arkadaş olduğumuz ve artık birbirimizi anladığımız yaşlarda olduğumuzu düşünüyorum.
Kadının da erkeğin de.
Ben eskiden anladığımı düşünmüyorum. Yani bir şeye neden tepki verdiğini anlamadığım dönemler vardı yani ya da bir şeye...
Tabii.
Şimdi artık böyle evin içine geldiğinde nasılsın sorusunu sorar olmak çok kıymetli bir şey.
yirmi beş yaşındaki kıskançlıkla otuz beş ya da kırk beş yaşındaki kıskançlık aynı şey değil.
Önemli bir şey. Aynı değil. Değilmiş, değilmiş. Ben de onu gördüm.
Evet.
Büyüyorum, ben de büyüyorum.
Hepimiz.
Yani.
O büyüme bitmiyor ki. Bak ben gerçekten yani birkaç aydır böyle felsefeyle ilgili bir şeyler okudukça o kadar kafam değişmeye başladı.
Gerçekten.
Bakış açım ki ben bakarım yani pa- farklı perspektiflerden bakmaya gayret gösteren bir yapıya sahibim ama insan şey oluyor ya, Allah Allah kırk sekizinde bile öğreniyorum. Şu anda başka bir yere gidiyor kafam. Başka bir yerden bakabiliyorum. A- Evet diyeceksin bunu hep söyle, yani bunu söyleyebilirsen şükür diyeyim aslında.
Ben de otuz üç için aynı şeyi söylüyorum. Gerçekten.
Herkes bunu söyleyemiyor.
Evet.
Yani kırkından sonra öğreniyorum, gelişiyorum, değişiyorum diyen insan sayısı çok da yok aslına bakarsan ama ihtimal var. O yüzden onlardan biri, o, biri oluyor olmak bile büyük bir şans bence.
Albümle ilgili heyecanını merak ediyorum.
Albümle alakalı heyecanımı yani nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. İlk albüm oluşu tabii ki benim için çok kıymetli.
Evet, evet.
Hayatımda böyle hani şu da olsun, bu da olsun, bu da olsun, e, diyebileceğim her şeyin, e, içinde var olduğu, yani müzisyen anlamında da, besteci anlamında da, yani çok özel isimler var.
Kimler var?
E, tabii ki Serkan en başta var.
Hah, var değil mi?
E, Mabel Matiz var, Onur Özdemir var, Mert Carim var, Murat Güneş iki şarkıyla var, Melda Gürbey iki şarkıyla var. Daha yani hani atladığım heyecandan şu an sayarken bile o kadar heyecanlıyorum ki çünkü.
Haklısın, çok haklısın.
Yani atladığım biri varsa ne olur beni affedin arkadaşlar. Ama çok kıymetli bir albüm oldu. Yani müzisyenler de öyle oldu.
Kız nasıl duruyorsun? Bir an şey gibi düşündüm. Bayramlık alırlardı küçükken. Bilmiyorum senin yaşın yetişti mi?
Öyleyim, öyleyim.
Ayak ucumuzda ayakkabımız, elbisemiz dururdu. İki gün sonra giyeceğiz diye içimiz çatlardı.
Sarılıp yatmaca, evet.
Kasım'da çıkaracağın albüm Mayıs'a kalmış.
Evet, Mayıs'a kaldı ve gerçekten hani gün geçmiyor benim için, hani bir an önce <laughs> gelsin artık diye.
Ay, geçer mi? Daha da var kaç ay? Bana bak.
Evet, birazcık daha var. Araya bir şarkı daha mı yapsak diye düşünmeye başladım artık hani.
Bir tanesini önden mi söylesem diye.
Ay, yo, on, onları bozamam. O benim için bir şey, e, böyle bir uğur gibi.
Bozmaz mısın?
dokuz sayısına ben çok inanırım. Bu arada dokuz Mayıs oluş-, oluşu da çok enteresan oldu.
Ha. Dokuz dokuz oldu.
Serkan'ın doğum günü de falan aynı zamanda.
Ha.
Çok en-, ben böyle şeylere çok inanıyorum. Annemle babam dokuz Mayıs'ta evlenmiş falan.
Efendim?
Enteresan. Tabii öyle şeyler var hayatımda böyle.
Serkan'ın da doğum günü mü dokuz Mayıs?
Doğum günü, evet. <laughs> Ente-, enteresan şeyler var hayatımda böyle dokuz sayısıyla alakalı.
Aa, bu dokuz Mayıs enteresan.
Evet. Ve böyle şey, e, gerçekten, e, enteresan duygular yaşıyorum. Şimdi zaman da geçmiyor vesaire.
Hmm, dur beklemek için çok sebebin varmış.
Evet.
Anladım şimdi. Sakinledim ben bu bilgilerle. <laughs> Peki anneciğin var mı albümün bir yerlerinde?
Annem albümün bir yerinde yok. Sonrası için çok büyük bir sürpriz var ama onunla alakalı. Sevgili Murat Güneş, e, ikimize bir şarkı yazdı.
Oo.
Evet, şimdi de yapay zeka da geliştiği için, e, oraya anneannemi dahil etmeyi planlıyoruz.
Evet. Nasıl dahil edeceksiniz?
Yani onun plaklarından sesini güncellemek ve şarkıya onu da dahil etmek gibi böyle bir planımız var.
Oo. Of. Ara şarkı bu mu olacak acaba?
Bakalım. Yok, bu, buna biraz var. <laughs> Buna biraz var. Bu biraz epey meşakkatli bir iş çünkü.
Ha.
Ee, ama beni de heyecanlandıran bir iş.
Of, bu çok iyiymiş.
<laughs> Evet, yani üç nesili bir arada dinleyebileceğimiz bir şeyin olması, e, beni de aşırı heyecanlandırıyor.
Peki senin anneannenle kayıtların var mı?
Var tabii ki.
Keşke getirseydin, dinlerdik burada.
Ay. Ne videolarım var. Yani ben o V H S kasetlerin hepsini annemden alıp bir dönem hepsini dijital ortama aktardım.
Gerçekten.
Bu epey zamanımı aldı. Pandemide boşluk vardı ve buna ayıracak gerçekten vaktim olduğu için de hepsini tek tek aktardım.
İran Ünsal'ın kızı muhterem Hande Ünsal. Hadi o mikrofona geç bakalım.
Evet. Ne okuyacaksın bakalım bize Anneler Günü'nde? Güneşin?
Anası çok.
Evet.
Gelin çiçek sereyim, yollarına sereyim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Çocuğa bakar anne, evine tapar anne.
Anneannemle çok fazla benim konser görüntüm var. Ve çok çocuktan büyümüş halime kadar bir sürü görüntüm var. Ya annemle anneannemin katıldığı zaten programlar.
Tabii.
Hepsi var. Ee, kıymetli bunlar ya bunlar.
Nasıl hissediyorsun?
Bu duygularla mı?
Hımm. Kendini nasıl hissediyorsun?
Özlüyorum. Çok özlüyorum.
Ben de anneannemi çok özlüyorum.
Çok özlüyorum yani hani şey konuşurken bile çoğunlukla burnumun direği sızlıyor yani hani e, öyle bir durumu var ve e, tabii ki de annemi anlamaya başladığım yaşlarda olduğum için de başka bir yere evrildi.
Evet. Benim de. O geçmiyor kuzum.
Annemle ilişkim de ben dik başlı bir çocuktum aslında. Bakarsan da anneannem vefat ettikten sonra çok daha dik başlı oldum yani hiçbir şey dinlemeyen, asla her şeyi yargılayan, hiçbir şekilde anlamaya çalışmayan, böyle dikine dikine giden bir kızdım yani.
Hımm.
Annemle kavgalarım da çok olmuştur yani. Ama sonra onu anladığımda böyle geçen sene bilmem bir şey oldu sanki.
Ne oldu da anladın?
Büyüdüm herhalde işte. Ve onu e, yaşa- yaşadığım hayatta da tabii ki aynı sektörde oluşumuz, böyle gidip ona bir gün bir gece yarısı koşarak gidip sarıldım ve hüngür hüngür ağladım, seni artık anlıyorum diye. Benim hayatımdaki en önemli dönem, dönüm noktalarından bir tanesi odur zannedersem ki. Yani onu anladığım nokta beni başka bir Hande'ye de dönüştürdü. Çok işte yanında, yörende, yakınında olup da zarar asla görmeyeceğim diye zannettiğin insanlardan zarar gördüğün an e, seni başka bir noktaya taşıyormuş.
Tabii ki.
Hayat, herhalde hayatımda şu anda en yalnız olduğum ama en güçlü hissettiğim e, yerlerden birindeyim. Yani hayatımdan elenmeyeceğini düşündüğüm çok insan elendi vesaire, böyle hani sırtımı yaslayıp güvendiğim insanların hepsi gittiler. Ee, sonra işte anladım. <laughs> O, o noktada anladım. O noktada kendimle de tanıştım aslına bakarsan. Yani başka bir Hande'ye dönüşü verdim. Ama bu Hande'den çok memnunum. İyi ki, iyi ki de olmuş. Hepsi iyi ki olmuş. Yaşadığımız her şeyin bizi dönüştürdüğü bir şey var ya, ben ondan çok razıyım.
O kadar iyi anlıyorum ki dediğin her şeyi.
<laughs> Bence dinleyen herkes çok iyi anlıyordur.
Eee Evet. Peki anneni anladım deyip sarıldığın o an benim için o kadar önemli ki bu söylediğin.
<laughs>
Annende ne değişti?
Bilmem. Bunu anneme sormak lazım ama o çok mutlu. Birkaç senedir benimle alakalı çok mutlu.
Ne şükür.
Onun hep hayatında şey vardı. Ben bayrağı sana devredeceğim. Ben bayrağı sana devredeceğim. Bir yere gittiğimizde, e, beni dinlemeye geldi, e, en son. E, ve bana bayrağı devretmekten çok onur duyduğunu, çok gururlu olduğunu ağlayarak sahnede anlattı. Benim, <laughs> ay, ben de kötü oldum anlatırken. Ee, benim için başka bir andı o da. Uzun yıllardır aslında beni dinlememişti. Hatta seninle tanıştığımız yerde, e, beni dinleme şansı oldu.
Evet.
Uzun yıllar sonra gelip dinledi. Bakalım albüm dönemi ne hissedecek? Ben de ondan meraklıyım. Ee, o zaman, e, bakalım nasıl bir tepki verecek ve, e, o Hande ile, e, neler söyleyecek onun için. Be-, benim için önemli çünkü onun benim için söyleyeceği şeyler hep önemliydi. E, şimdi de ben de merak ediyorum valla.
Ne kadar şanslısın.
<laughs> Çok şanslıyım. Bir gün bir arkadaşımla karşılaştım, solist bir arkadaşımla.
Değil mi?
Benim hakkımda söyledikleri beni çok etkiledi. Bana dedi ki, seni dedi çok kıskanıyorum ben dedi. Ve bu bir erkek. Uçakta yan yana düştük. Çok da ünlü, çok da sevdiğim, çok da başarılı bu arada. Bir erkek, e, solist arkadaşım. Seni çok kıskanıyorum dedi. Ben dedi sokaklardan geldim dedi. Sen dedi müzik piyasasının içine doğmuşsun dedi. Bir anlatıyorsun dedi. Aysel Gürel'ler, At-, Atilla Özdemiroğulları, efendime söyleyeyim bunların dizinde büyümüşsün. E dedi yani hani bu nasıl bir şans kızım dedi. <laughs> Ben de dedim ki doğru söylüyorsun ama sen böyle söyledikçe ben çok <laughs> utanıyorum. Yani hani evet gerçekten şanslı olduğumu ben de düşünüyorum. Ama o şansın, e, gölgesine de hiçbir zaman sığınmadım. E, kendi şansımı da bir noktadan sonra kendim yarattım diyebilirim. Yani oraya sığınıp oturduğun zaman hayatta bir şeyler değişmiyor. Kendi çabanla, kendi tırnaklarınla kazıman gerekiyor bazen. Hayatı, hayattan bir şeyler kopartabilmek, bir yerlere tutunabilmek için. Dolayısıyla da ben de o gölgeye sığınmadığım için şimdi ben de kendimle gurur duyuyorum. İyi ki böyle bir kızmışım diye.
Bazen böyle bazı konukların karşısında ne diyeceğimi hiç bilemiyorum. Daha doğrusu ne diyeceğimi hiç bilemiyorum değil. Söylenecek bütün sözleri o kadar gururla söylüyor ki e, artık benim bir şey söylemem abesle iştigal edecekmiş gibi geliyor bana.
Ya. Ya hayır.
E, dilerim bütün evlatlarımız senin gibi birer genç olurlar ve dilerim kendilerine bu kadar güvenirler.
Ya.
E, bitki bilimiyle ilgili bir kitapta şöyle bir şey vardır. Ağaçlar yavru ağaçlarıyla birlikte yaşarlar ormanda aslında. Bu beni çok etkilemişti. Bir ağaç yanında yavrusuyla yaşıyor, düşünsene. Hiç o yavru ağaç anne ağacın gölgesinde küçük kalmıyor, gelişimi engellenmiyor. O ağaç kadar heybetiyle büyümeye devam ediyor. Anne ağacın yaptığı tek şey, ormanda herhangi bir salgın hastalık <laughs> olduğunda, bir tehlike olduğunda çocuk ağacına İletişim, onların kendi içinde bir iletişimleri var. Haber vermek, bir tehlike var diye ama kurtaramaz. Sadece tehlike var diyebilir. Mesafe aslında bu kadar.
Hmm.
Anne ağaçla yavru ağaç arasında.
Ay evet.
Ve yaşam boyu aslında yan yanalar. Kimse kimsenin gölgesinde küçülmüyor, küçük kalmıyor.
Ya, ne güzel hikaye.
Ee, ve ağaç bütün ihtişamını bilerek büyümeye devam ediyor. Yakın zamanda bu hikayeyi ben bir kitapta okumuştum. Sevgili Tilbe Saran yüksek lisansta öğretmenimken bu kitabı, Bitkilerin Gizli Dünyası kitabını önermişti bize.
Çok güzelmiş.
Çok tavsiye ederim okumanı. Hayvanların Gizli Dünyası ve Bitkilerin Gizli Dünyası.
Etkilendim gerçekten.
Evet, bitkilerin gizli dünyasında bu bilgi vardır.
Gider gitmez edineceğim.